O zaman üye sayımızı patlatmamız gerekiyor.
Hayır hayır. Event'e gelen kişi başlayacak.
I'm in Miami, bitch.
Gençler, evet biliyorum. <clears throat> Şapka takıyordum, o yüzden saçlarım böyle. Diyeceksiniz ki Ege saçlarım, bu kapı otomatik açılmıyor mu? Açılmıyormuş. Oo, milleti gezdiriyorlar arkadaşlar. Amerika'daki en iyi okullardan 48. sırada olduğumuzun maili geldi bugün. Evet, ben şöyle mi otursam böyle mi otursam, şöyle bookstore şurası. Gençler hoş geldiniz yeni videoya. Hızlı giriş yaptık. Burası öğrenci merkezi. Marshall Student Center. Etrafı çekeyim ya, benim yüzümü görmekten sıkıldınız. Bu videoda arkadaşlar işten çıktım. Burada eventler oluyor. Bookstore, şurada eventler oluyor. Burası Marshall Student Center. Birazdan çekerim size. İşten çıktım, iş buldum. Diğer videoyu ani bir şekilde bitirdik tabii ki. Bu videoda işten çıktım, iş buldum. İkinci haftadayım. Hatta üçüncü haftaya girdim. Burası, buradan telif yemem herhalde değil mi? Yemem. Boğa okulun şeyi biliyorsunuz. 46. sıradayız arkadaşlar. İlk bu da tabii ki iyi bir şey aslında. Burası devlet üniversitesi biliyorsunuz. Neyse uzatmayacağım. Kısaca size bir bilgi vermek istiyorum videonun başlangıcı olarak. İşe girdim. Okulda girdim. On campus olarak girdim. Aa güzelmiş, böyle çekeyim. On campus olarak girdim. Off campus'te zaten hemen öyle o kadar hızlı bulamıyorum. Burada işte biraz çevre yapayım bilmem ne falan. Ondan sonra off campus'te işimi bulayım diye arkadaşlar ilk başta buraya işe girdim. Burada kahve barista olarak çalışıyorum şu an. Ben zaten Starbucks'ta çalışmak istiyordum. Starbucks olmadı. Starbucks önceden dolmuş. Ben başka bir kafede, Amerika'nın lokal bir coffee shop'unda çalışmaya başladım. Orada çalışanlar da işte benim Starbucks var okulda, iki tane Starbucks var biliyorsunuz. Starbucks'a da beni geçirebileceklerini söylediler. Neyse şimdi eğitim alıyorum işte falan filan böyle. Supervisor, yani öğrenci süpervizörü olma ihtimalim var. İlk günlerde, ilk haftalarda çok iyi feedback aldım. Ve şu an sabah shiftlerine gelmeye başladım. Bugün 4.30'da kalktım. 4'e 10 geçe kalktım. Sabah shiftlerine gelmeye başladım. Sabah shiftlerinde beni Danny diyen, Danny adında supervisor'ım eğitmeye çalışıyor arkadaşlar. Eğitiyor daha doğrusu. Bugün güzel geçti ama diyor yani biraz bana zaman ver diyor. Benim gibi olmanı istiyorum senin diyor ki akşamları insanları yönlendirebilesin diyor. İnsanlara işte ne yapacağını söyleyebilirsin. Öğrencilere eğitim verebilesin diyor. Bu şekilde arkadaşlar gidiyor şu an. Çok güzel gidiyor açıkçası. O olursa güzel olacak ama o olmazsa onun dışında öğrencilere çok az para veriyorlar. 10 dolar 15 sent veriyorlar. Bunu da gayet açıkça söyleyebilirim ama arkada çok güzel fon yapıyorsun. Teşekkür ederim. 10 dolar 15 sent veriyorlar arkadaşlar öğrencilere. Nerede çalışırsan çalış. Birkaç tane Türk'le tanıştım. Onlar dediler ki işte biz daha çok alıyoruz falan ama onların bursu da var. Onlar farklı bir şekilde bir anlaşmayla, mülakatla falan giriyorlar. Ben okulda okulun tüm diningine, tüm yemek bölümlerine, bir sürü yemek bölümü var okulda, tamam mı? İşte ne bileyim Starbucks'ı da var, kafesi de var, pizzası da var, işte pilavı da, her şey var. Bütün bütün yemekler var. Onlara Aramark diye bir şirket bakıyor. Yemek şirketi, tamam mı? Büyük bir şirket. Şimdi ben de onun altında çalışıyorum. O şirkette çalışanlar normalde 10-15 alıyor. Ama geçen bir Türk'le konuştum.
1300 dolar sanıyorum alacakmış aylık. Bu da daha fazla bir paraya geliyor saatlik açıkçası. Ama direkt menajer olarak başlatacaklarmış onu. Çünkü mülakat yapmış. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane, biri Türk değilmiş gerçi, burada doğmuş da iki tane Türk'le tanıştım. Çok haber abi, çok iyi oldu. 5'te Türklerin buluşması varmış. Yine ders yok tabii ki. <laughs> Yine ders yapmıyoruz. Sosyalleşmek daha önemli dersler falan diye. Neyse, şimdi gideceğim, orada da çekerim zaten eğer isterlerse. Ve diyordum ki pes etmeden çalışırsan isteklerine, amaçlarına daha doğrusu daha hızlı ulaşıyorsun burada. O yüzden yani diyorum ya, boşuna demiyorlar zaten işte fırsatlar ülkesi diye. Ama şey değil yani. Hani başka Amerika ile ilgili video yapanlar insanları da biliyorsunuz. Hani herkes öyle inanılmaz bir şekilde zengin olacak, altına bu araba. Bakın benim durumumu şu an görüyorsunuz. Hani hiçbir şey yok, anladınız mı? Kafede çalışıyorum. Supervisor olsam alacağım 13-14, hadi olsun 15. Gece çalışırsam o da 15 olacak. Yoksa o kadar bile olmayacak. 20 saat kısıtlamam var. Öğrenciyim çünkü. Yani şu an hani bir masa altından falan bir şekilde falan böyle sağdan soldan iş bulmadıkça o parayla geçinmem lazım. Ya da işte Instagram, YouTube bilmem ne falan yan gelir olarak. Olmazsa o parayla geçinmem lazım. Ki zaten onlar illegal oluyor. Eğer işte yandan bir farklı bir iş bulursan işte off campus. Off campus çalışabiliyorsun ama cash bir iş bulursan illegal oluyor. Ama ben bir şekilde tabii ki hani cash olmasa da illegal olmasa da dışarıda off campus'te bir iş bulmaya çalışacağım. Off campus dışında da zaten burada tatillerde falan saat sınırı yok. Okul zamanında 20 saat. Ama bu Amerika'da var sadece galiba. Çünkü on campus'te okul zamanında da 20 saat sınırı yok aslında international öğrenciler için. Mesela Kanada'da olan arkadaşlarım öyle söylüyor. Ama burada var. O biraz üzücü. Ama aynı zamanda dediğim gibi bakın işte bu kadar hızlı bir süpervizör olma ihtimali. Ondan sonra işte işe girme ihtimali bu şekilde, işte çalışma, insanların seni beğenmesi, her gün işte insanlar ya Ege çok iyisin, Ege şöylesin falan diyorlar. O çok güzel bir şey. Tabii ki dediğim gibi yeterli değil. Daha çok işte sürekli geliştirmeniz lazım. Şu an burada barista ile başladım. Sonra bir sonraki adım ne olacak? Hepsini zaten adım adım hep birlikte siz de göreceksiniz. Ben de çekeceğim size zaten. Yani şimdi barista olarak başladın ama barista olarak kalırsan zaten buraya gelmişsin. Buraya gelmenle işte Türkiye'de yaşamanın ya da işte başka bir yere gitmenin bir manası olmaz. Senin buraya gelmenin amacı zaten insanları kendini gösterip aynı zamanda başarılı olup ve adımlarını adım adım yukarıya doğru tırmanabilmen ki ve buradaki imkanlar da sana onu yardımcı olsun, onu getirsin arkadaşlar. Destek olsun sana yani. Buradaki amaç bu. O şekilde işe başladığımı söylemek için böyle bir başlangıç yaptım videoya. Daha sonra videoya devam edeceğim zaten. Şimdi Türklerle buluşmaya gideceğim. Onu da size çekeceğim arkadaşlar. İş şu an için iyi gidiyor. 3. haftadayım. Sabah shiftleri almaya başladım. 4.30'da kalkıyorum demiştim. Haftada bir kere olacak. Beni süpervizörüm eğitsin diye. Bakalım yükselebilecek miyim İlk ay içerisinde ya da işte ilk 2 ay içerisinde Amerika'ya gelişimde. Derslerden bahsedebilirim biraz. Dersler iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Ödevler vermeye başladılar. Ödevler kolay, çok zor değil. Ben Mass Communications and Media Studies okuyorum. Hocalar çok güzel. Hepsi dünya tatlısı. 3 ders alıyorum. Çok zor dersler almamışım şansıma. Güzel dersler almışım. Okul sakin gidecek gibi. Bir tanesi zaten sunum mesela yapacağım şeyin. Diğeri 3 sayfalık ya da 5 sayfa arasında bir report.
Diye yani paragraf paragraf diyorum. Paper yazacağım bir tane diye söyleyeyim. Sürekli biliyorsunuz Florida havası, hoş geldiniz. Ama zaten hava bir sıcak bir sıcak yani sadece yağmur yağıyor duruyor o kadar. Ama kışa doğru daha güzel oluyormuş işte. Sisteme biraz daha girecek bazı şeyler. Sadece dediğim gibi size ilk videoda söylemiştim ya, açık konuşmak istiyorum diye. Para konusunda biraz gerginim. Bir şekilde bir yerden side hustle yan gelir kazanmam lazım diye. Çünkü daha supervisor olamadım. Olursam biraz daha kurtarır gibi. Ama yani şu an şeylerden konuşmuyoruz bakın. Para kazanmaktan, para biriktirmekten bile konuşmuyoruz. Şu an sadece ben grocery'mi ve ev kiramı üstüne aldıklarım dışında 50-100 dolar da biriktirebilir miyim, save edebilir miyim, tutabilir miyim? Onu konuşuyoruz arkadaşlar yani bu parayla supervisor olunca. Olmadan zaten ucu ucuna geliyor. Hani kurtarmıyor gibi bir şey ama biriken, geldiğimde yanımda olan bir para var. Onunla kurtarabilirim birkaç ay. Öğrenci olarak biraz daha zor oluyor dediğim gibi arkadaşlar. Çünkü belli bir kısıtlamanız var. Yani öğrenci vizesi, çalışma izniniz var ama öğrenci olarak buraya yani okumaya geliyorsunuz. Öyle düşünüyorlar sizi. Aynı zamanda tabii benim önceden Amerika'ya geldiğim için artım var. Social security'm var falan. Oradan işte istediğim şekilde çalışabiliyorum. Bir problem yok. Ama sonuçta şu anda elimde olan vizenin belli kısıtlamaları var. Bunu bilerek arkadaşlar buraya gelin. Küçük küçük bilgilendirme videoları bu şekilde size çekeceğim arkadaşlar. Umarım memnun kalıyorsunuzdur bu tarz videolardan da. Şimdi geri öğrenci merkezine girelim arkadaşlar. Türk öğrencileri buluşmasına gideceğim arkadaşlar. Video devam edecek. Burası bayağı büyük bir yer, kocaman. Üst katlarında falan da ders çalıştığım oldu. Artık sonuçta yapan kişiler, bunu yapan insanlar, Türk insanlar, Amerika'daki insanlar güzel bir seviyeye ulaşmış insanlar. Ben size baştan tüm berraklığıyla, tüm transparantlığıyla her şeyi, kendi hikayemi anlatmak istiyorum.
Onun için Turkish fal baktırmak isteyenler.
5 lira.
Arkadaşlar bakın Turkish Association açmışlar ilk defa böyle. Lahmacun yiyecekmişiz şimdi. Aynı zamanda Türk kahvesi varmış. Şimdi lahmacun getirmiş. Hocamız ne? Nereden hocamız acaba?
Nereden lahmacun getirdi?
Yo hoca nereden?
Hocam öyle hiç bilmiyorum.
<laughs> Kimse hoca. Sen biliyor musun peki? Kimse bilmiyor hocayı. Hocayı kimse tanımıyor mu?
Ben ilk defa ders almış, beraber ders
Ama herkes Türk ama Türkçe biliyor. Bu kadar bile Türk olduğunu düşünmüyordum. Ben ilk geldiğimde hiç Türk göremedim. Hani dedim ki aa dedim hiç mi Türk yok acaba falan. Sonra işte zaman geçtikçe görmeye başladım ki bayağı Türk varmış. Daha da çok Türk varmış. Türk marketi var galiba değil mi? Ondan çünkü ayran diyor yani.
Evet. Arap market de var.
Çok Orta Doğu marketi var.
Ha, çok orta Evet tamam.
marketlerinde de ayran satıyor.
Orta Doğu marketleri çok varmış oradan. Çok operasyonel var abi, çok iyi.
6 şarjım var bak ona göre.
Güzel abi. Bakalım lahmacunu merak ediyorum ya. Arkadaşlar pideyle lahmacun var ama bunu görmemişsinizdir daha önce bence. Böyle pide lahmacunu. Bizim İspanya'da yaptığımız pideli lahmacun gibi. Şu ortadaki de kuşbaşı mı? Ne o? Kuşbaşı değil onu biliyorum da pide herhalde.
Kuşbaşı peynir.
Ama tadına bakınca daha belki ön yargılı yaklaşmamamız lazım.
Getirdim ki bize
Ha, bu tam lahmacun.
Ay ha, lahmacun o mu?
Yok.
Lahmacun tamam işte.
Bu tamam, bu lahmacun arkadaşlar.
Sandık.
Evet, çok içinde.
Biraz
Bakalım nasıl olacak, beğenecekler mi? Arkadaşlar aynen.
Gerçekten çok güzelmiş ayran.
Güzel, bayağı taze.
Bakalım lahmacun deneyeceğiz şimdi, herkes hazırsa.
Ay inşallah beğenirsiniz. Şimdi tabii bu bildiğin lahmacun beklemeyin yani.
Hazırsa herkes.
Hızlı alır yani.
Ben döner kesmeyi biliyorum. Döner
Biraz şey gibi değil mi ya?
Mantı güzel olmaz ya.
Sanki krep hamuruna yapmışlar gibi. Biraz değişik ama güzel.
Krep hamuruna yapmışlar gibi değil mi hocam?
Şimdi şöyle tabii biraz kalın hamurları tabii bizim lahmacun.
Krep öyle bir o tarz. Evet.
Tam bir krep bu.
Değil mi?
Krep lahmacun.
Sonra Gaziantep'te yedikten sonra çıtır çıtır.
Gaziantep'te yedikten sonra çıtır çıtır.
<laughs> Gençler selamlar. Hocamız konuşmadı. Dedi ki sonra, daha sonra dedi konuşmak istiyorum. Bakın buraya da yeni bina yapıyorlar. Turkish Association başlatıyorlar. Eskiden yapmışlar bir tane. Onlar ama daha böyle proje için ya da proje için değil de işte bir fonla gelip eğitim alıp geri giden kişiler ya da böyle büyük kişilermiş. Bizim yaşlarımızda pek yokmuş yani, resimleri falan gördük de. Şimdi bizimki güzel olacak gibi, daha çok genç böyle öğrenciler var. Benim yaşlarımda. Benden daha küçük, hatta çok küçükler var. Güzel bir sohbet oldu. Geç gelenler oldu. 20 kişiden fazlayız neredeyse. Bir 10 kişi de gelmemiştir yani, öyle düşünün. Bir tane bölümün, turizm management bölümünün falan dekanı Türk yani. Bayağı tanınan biriymiş bu arada. Ben de spora gidiyorum. Güzel olacak gibi, onlarla iletişime geçeceğiz. Aktivite falan yapılacak. İşte başkan seçildi. Ben sosyal medyayı yapacağım biraz işte. Instagram açacağız bilmem ne falan filan. Türkler topluluk işte, birbirine destek olma mevzu bu ya zaten. Çok keyif aldım ben de beraber vakit geçirmekten. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sizi bir sonraki videoda göreceğim biliyorsunuz. Umarım bu videodan memnun kaldınız. Küçük böyle güncellemeler yapmak istedim size videoda. Hayatımdan hikaye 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 devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda göreceğim sizi yine. Hikayeler bu şekilde, videolar Amerika hakkında gelmeye devam edecek. Her gün daha iyiye gidiyoruz. Her gün daha çok gelişiyoruz. Hatalarımızdan ders alıp her zaman daha iyiye gidiyoruz ve kendimizin daha iyisi olmaya çalışıyoruz. Kimseyle kendimizi kıyaslamadan, mukayese etmeden, herkesin kendi hikayesi ve eşsizliği var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Ona göre yataktan kalkıyorsunuz her sabah. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüyorum sizi arkadaşlar. Bu tarz videoları seviyorsanız mutlaka yoruma bırakıyorsunuz. Tekrardan Amerika'ya hoş geldiniz. Görüşmek üzere. Patlatacağız salonu ya. Patlatıyoruz yani. Burası keyifli zaten yani.
So now the day bleeds into nightfall. Now the day bleeds into nightfall.